O halde %30'dan borç ver.
%40.
Merkez Bankası'nın bugünkü faiz kararı çok merak ediliyordu. Çünkü yüksek oranlı bir indirim şayası iddiası dolaşmaya başlamıştı. Dün de Yeni Şafak gazetesi ki iktidara yakın 750 baz puandan fazla indirim bekliyor ekonomi piyasa diye yazmıştı. Bir acaba demiştik dünkü videoda ama bugün Merkez Bankası o acabayı yapmadı ve piyasanın beklediği gibi anketlerdeki gibi 250 baz puanlık indirim yaptı. Bu üçüncü 250 baz puanlık indirimi %42,5'a şimdi politika faizini çekti. Buna bağlı olarak da mevduat faizi ve para piyasası fonlarının getirileri düşecek. Onlara cuma günkü videolarda bakıyoruz bildiğiniz gibi. Ama Hakan Kara, eski baş ekonomisti Merkez Bankası'nın dün bugünkü karar öncesinde çok ilginç bir paylaşım yaptı sosyal medyada. Dedi ki Merkez Bankası ekibinin faizi uzun süre indirmemesi durumunda görevde kalması mümkün değil. Bunu bir tarafa yazalım. Yani bu siyasi bir talebin bugünkü indirimin arkasında olduğunu bize gösteriyor. Ve eğer böyleyse önümüzdeki dönemde de indirimler devam edecek demektir. Çünkü siyasi talep varsa o herhalde sadece bir toplantı için değildir. Nitekim Ticaret Bakanı Ömer Bolat da yaza doğru çok daha düşük finansman maliyetleri olacak dedi. Yani kredi tarafında da düşüşün süreceğini söyledi. Kredi faizlerinin düşmesi için Merkez Bankası'nın indirimlere devam etmesi gerekiyor. Yani bu açıklamadan da Merkez Bankası'nın indirimlere devam edeceğini çıkarabiliriz. Şu anda hala politika faizi de, mevduat faizi de, para piyasasının fonlarının getirileri de bu arada enflasyonun, aylık enflasyonun, Şubat ayı enflasyonunun üzerinde. Ama Merkez Bankası indirimlere devam ettikçe bir noktada yılın ikinci yarısında enflasyon faizinin üzerine çıkabilir. O zaman da işte Türkiye ekonomisinde bütün dengeler değişir. Evet, Merkez Bankası'nın bugünkü faiz kararı metninde her toplantıda gördüğümüz, her kararda gördüğümüz reel değerlenmeyi bir kez daha gördük. Ben de bunu bir kez daha bugünkü videoya koydum. Çünkü dolar önümüzdeki dönemde de arkada kalacak. Neyin arkasında? Enflasyonun arkasında kalacak. Bunu Merkez Bankası bugün bir kez daha net biçimde söyledi. Şu ifadeyle, şu cümleyle para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla dezenflasyon sürecini güçlendirmektedir. Yani enflasyonu düşürmek için TL'nin daha da reel değerlenmesi lazım dedi. Bu doların önümüzdeki aylarda da bundan önce olduğu gibi aylık enflasyondan daha az artacağı anlamına geliyor. Yani şimdi %2'lik mesela aylık enflasyonlar göreceksek önümüzdeki dönemde dolardaki yükselişin %1-1,5 civarında kalacağı anlamına geliyor. Dolar dün bıraktığımız seviyede 36 lira 41 kuruşta ve ama euro bugün 40 liraya doğru gidiyor. 39,5 lirayı da geçti.
Ama yüksek faiz Türkiye ekonomisini geçen sene durgunluğa sokmuştu. Şimdi faiz indirimleri biraz ekonomiyi hareketlendirecek, canlandıracak. Sanayi şirketlerinin bilançoları çok kötü geliyor. Dün Sabancı Holding'in bilançosunu görmüştük. Zarar açıkladı 30 milyar lira civarında. Daha önce Koç Holding'in ve Koç şirketlerinin yine bilançoları gerçekten şoke etmişti piyasayı. Bugün Migros'un bilançosunu aldık. Aslında perakende geçen sene daha iyiydi. Yani geçen sene sanayi şirketleri, sanayi tarafı, reel sektör çok zorlandı. Ama perakende de alışveriş devam etti. Sonuç olarak insanlar gırtlaklarından, yani midelerinden pek kesemiyorlar, kesmiyorlar. Bugün ona rağmen Migros'un karında çok ciddi bir düşüş gördük. %50. Ama bilançonun detaylarına baktığımızda aslında faaliyet karında çok ciddi bir artış var. Ama işte bu enflasyon muhasebesi belli ki Migros'u zorlamış. Yani perakende yine de geçen senede bu senede sanayiden çok daha iyiydi. Tahvil fonlarındaki getirilere bir bakalım. Bunu epey soran var. Şimdi tahvillerin pek tepki vermediğini gördük. Yani öyle bir tahvil faizlerine düşüş ve tahvil fiyatlarına artış bugün olmadı. Geçtiğimiz günlerde biraz karışık bir seyir görmüştük. Ocak ayında tahvil fiyatlarında önce ciddi bir yükseliş, ona bağlı olarak da tahvil fonlarında ciddi getiriler. Ama ardından Ocak enflasyonu Şubat'ın başında çok yüksek gelince %5'in üzerinde bir anda tahvillere satış gelmişti ve tahvil fiyatları sert düşmüştü. Tahvil fonlarının getirilerinde ciddi yine gerilemeler görmüştük. Ardından işte Şubat enflasyonu bu sefer beklentinin altında geldi. Tahvillere biraz daha alım geldi. Bu dalgalı bir seyir tahvil tarafında ve işte dalgalı seyir devam ediyor ve bu dalgalı seyir sonucunda burada görüyorsunuz aylık getirileri borçlanma aracı fonlarının, ki bunlar işte tahvil fonları, %4'ün altına inmiş. En iyi getiriyi sağlayan fon Pardus Portföy'ün birinci borçlanma araçları TL fonu %3.85'lik getiri var. Diğer borçlanma aracı fonlarının aylık getirileri %3,5'un da altında, birçoğunun da bu arada %3'ün de altında. Önümüzdeki dönemde böyle dalgalı bir seyir görmeye büyük olasılıkla tahvil tarafında devam edeceğiz. Ama para piyasası fonlarının getirileri de düşüyor. Yani buna rağmen, bu dalgalı seyire rağmen tahvil önümüzdeki dönemde para piyasası fonlarına, yani faize ciddi bir alternatif olacak gibi görünüyor. Petrolde ilginç bir gelişme var. Son 4 yılın en düşük seviyesine indi. Brent tipi petrolün varil fiyatı 68 dolarlara kadar geriledi. Bu Türkiye'nin kullandığı petrol. Yani bizim için aslında iyi haber. Cari açık açısından, Türkiye ekonomisi açısından, makro dengeler açısından iyi haber. Ama dünya ekonomisinin yavaşladığını göstermesi açısından da kötü bir haber. Talep azalıyor. Talep azaldığı için işte petrol fiyatında düşüş yaşanıyor. 3 temel sebep var son 4 yılın en düşük seviyesine inmesinde. Birincisi Trump'ın koyduğu gümrük vergileri. O gümrük vergileri ticareti yavaşlatacak ve yavaşlayan ticareti talebi azaltacak. İkincisi bu arada OPEC petrol üreticisi ülkeler ve bu arada Rusya OPEC üyesi değil ama onlar da hareket ediyor. Hafta başında üretimi arttırma kararı açıkladılar. Bu 2022'den beri ilk kez üretimi arttıracağı anlamına geliyor OPEC'in.
Ve üçüncüsü de bu arada Amerika'nın petrol rezervlerinde beklenmedik bir artış açıklandı bu hafta. Yani bunlar yan yana gelince işte bayağı bir düştü petrol fiyatı. Yani buralarda kalmayabilir. Nitekim bugün bir miktar toparlandı dipten ama önümüzdeki dönemde dünya ekonomisi, dünya ticareti işte zayıflayacağı için Trump'ın gümrük vergileri sebebiyle petrol fiyatında ciddi bir artış açıkçası beklememek lazım. Dünya ticareti zayıflayacak. Amerika şimdiden zayıflamaya başladı ve ona bağlı olarak da bu arada Amerikan borsaları kötü gidiyor. Bu grafik Amerikan borsaları, Avrupa borsaları ve Çin borsasını karşılaştırıyor. Gördüğünüz gibi Avrupa borsaları bayağı bir pozitif ayrışmış durumda. Burada yeşil. Dünkü videoda Avrupa borsalarına Amerika üzerinden nasıl Avrupa ETF'leriyle yatırım yapabileceğimizi görmüştük. Amerikan borsalarında ciddi bir düşüş var. Çin borsası da dipten dönmeye çalışıyor. Çin borsasına da bu arada Amerikan borsalarındaki Çin ETF'leri aracılığıyla yatırım yapmanız mümkün. Ve şimdi bu arada Amerika'da yatırım bankaları Amerikan ekonomisinin bir durgunluğa bu yıl girmesini fiyatlamaya başladılar. Dünkü videoda Muhammed El-Erian'ın bu yöndeki tahminini görmüştük. Ünlü stratejist demişti ki bu yıl %30 ihtimalle, %25-30 ihtimalle Amerika durgunluğa girebilir. JP Morgan'ın tam da bu yöndeki tahmini geldi bugün. %31 olasılıkla bu yıl Amerika'nın durgunluğa yani resesyona gireceği öngörüsünde bulundu. Durgunluk iddialı bir laf. Yani bir ekonomi durgunluğa girdiğinde işte Türkiye geçen sene girdiğinde ne olduğunu gördük. Bilançolar baş aşağı gitti ve sanayi şirketleri borsada çok ciddi kaybettirdi. Amerika'da durgunluğa girerse tabii ki Amerikan şirketleri kaybettirir. İşte o yüzden dün kötüydü. Amerikan borsaları bugün de şu anda kırmızıda, yani kayıpta olduğunu görüyorum. Yarın Amerika'da tarım dışı istihdam açıklanacak. Bir de ona bakacağız. Gerçekten zayıflıyor mu Amerikan ekonomisi? Altın da onu bekliyor bu arada. Ons altın bugün yatay 2900 doların üzerinde kalmaya devam etti. 2905 dolarda. Kapalı çarşıda gram altın fizikisi 3500 liranın altında bizim alış fiyatımız, satış fiyatımız da 3440 lirada. Gümüş bugün biraz atak yaptı. 33 dolara yaklaştı ama sonra bir miktar onun da kar realizasyonuyla gerilediğini gördük. Yatırım fonları demişken bu arada yatırım fonlarında da diğer yatırım enstrümanlarında olduğu gibi portföy yaklaşımı çok önemli, çok kritik. Ama kendi portföyünüzü oluşturmak için yeterli bilgiye ve deneyime sahip olmadığınızı düşünüyorsanız Foneria'nın davranışsal yatırımcı analizinden destek alabilirsiniz. Bugünkü videonun sponsoru bir ücretsiz fon alım satım ve analiz platformu Foneria. Foneria ile bütün Tefas'taki fonları görüntüleyebilir, inceleyebilir ve bu arada yatırım yapabilirsiniz. Kendi portföyünüzü Foneria üzerinden sayısal, yüzdesel biçimde getirilerini ve bütün işte dağılımını detaylı biçimde inceleyebilirsiniz, analiz edebilirsiniz. Ama kendi portföyünüzü dediğim gibi oluşturmaya çekiniyorsanız O zaman yapay zeka destekli bir davranışsal yatırımcı analizi var Foneria'nın. Uygulamaya girip bu analizi tamamlıyorsunuz ve sizin yatırım tarzınızı tanıyan, sizi bir anlamda sizden iyi anlayan bir yönlendirme alıyorsunuz. Bu analiz sonucunda sizin yatırım alışkanlıklarınıza en uygun 4 otonom portföyden birini öneriyor. Hiç stres olmadan uzun vadeli düşünerek hareket edebiliyorsunuz. Ama bunun yerine kendi portföyünüzü de elbette Foneria üzerinden oluşturmanız, tek tek yatırım yapmanız da mümkün. Foneria'nın linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul'da haberler bugün de iyi. Zaten iyi başladı. Sonra biraz sendeledi Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında ama son toparlandı ve yine iyi bir yükseliş gördük. Bayağı para girişi var bugün. Devam ediyor. Yani yukarı bir trend oluşuyor gibi. Küçük yatırımcılara önerimiz mallarınıza sahip çıkın. Zarar kese elbette dikkat ederek. Bugün sabah 10.269'dan başladı. %0.80 artı. En düşük 10.186'yı gördü. Merkez Bankası'nın faiz kararından hemen sonra. En yüksekte 10.459'u gördü gün sonunda ve buradan kapattı. Bu en son 2 Ağustos'ta görülen seviye. Oraya geri döndü. Bankalar %0.36 artı sınırlı kar realizasyonu vardı onlarda. Ama sanayi bugün bayağı bir adımlarını açtı. %3.53 yükseldi ve işlem hacminde de yükseliş devam ediyor. 190 milyar liraya geldi. Şimdi 200 milyar lirayı burada eşik seviye olarak değerlendirebiliriz. Onun üzerine çıkarsa yükseliş için daha iyi bir gösterge olur. Bu da iyi ama tam değil. Aslında banka hisseleri karar öncesinde bayağı eksi olmuştu. Merkez Bankası'nın kararı öncesinde %1,5 civarında kırmızıdaydılar. Karardan sonra biraz daha kötü oldular ama sonra alışlar başladı. Bugün sanayi tarafında Şişe, Sasa, Borusan, Çimsa, Aselsan, Otokar, Hektaş, Tüpraş, Arçelik, Türk Traktör lokomotiflik yaptı yükselişe. Ve onlar işte borsayı yukarıya taşıyınca bankalar toparlandı. Az artı oldular gün sonunda. Bankalar çok gitmişti biliyorsunuz ve bayağı makas oluşmuştu sanayi ile arasında. Şimdi o makas biraz kapanacak gibi. Ve Bank of America yine bugün sahnedeydi. Sahnedeki ana oyuncu. Yani çok yüksek bir alımı var. 5 milyar 55 milyon liraya yakın. Onun ardından HSBC yatırım da günlerdir alıyor. Bugün de aldı 1 milyar 101 milyon liradan fazla. HSBC yatırımın alımları daha bir yabancı alımına benziyor. BOFA tarafı biliyorsunuz biraz karışık. HSBC günlerdir alıyor. Belli ki bu enflasyonun hafta başında beklentinin altında gelmesiyle BIST'e girmek için düğmeye basmışlar. Ve işte ona BOFA'da katılınca yükseliş ivmelenmiş oldu. Bugün ilk 5'in artısı 2,5 milyar liradan fazla pozitif. Dün 10.275 kritik seviye demiştik. Orası bugün geçildi. Şimdi orası destek oldu yarın için. Dün 10.000'i zarar kes olarak kullanabilirsiniz demiştik. Yarın 10.275 zarar kes seviyesi olarak malda kalmak için kullanılabilir.
Ve geri çekilmelerde büyük olasılıkla alım fırsatı olur. Ama dediğimiz gibi yani 10.275, 10.000 bunlar dikkat edilmesi gereken zarar kes seviyeleri. En çok yükselen bugün sektörler factoring, leasing. Fitch'in bu sektörle ilgili iyi bir değerlendirmesi vardı. Herhalde onun etkisi. Teknoloji, metal eşya, bilişim, kimya, petrol, çimento ve madencilik. Evet, borsada yukarı trend oluşmaya başladı. Ve şimdi çok ucuz kalan hisseler var tabii ki. İşlem hacmi arttıkça onlar da büyük olasılıkla yükselecek. Yarın için dirençler 10.600 ve 10.875. Şimdi bu seviyeler yine Ağustos ayında görülen seviyeler. Yani dolar bazında düşünecek olursak aslında piyasa bayağı bir şu anda ucuz. Ve en çok para girişi ve para çıkışı olan hisseleri de burada görüyorsunuz. Akşamları 20.30'da buradayım. Abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. 300 bine artık kanal çok yaklaştı. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.